Devlet nerede, devlet nerede, devlet nerede?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben.
Şaban Bey, biz sizinle bu konuyu ta bu olay olduğunda, yani bu cinayet diyorum artık ben işlendiğinde ilk olaya giren gazetecilerden biriyim. Şimdi son olarak Muhammed Yakut'un gündeme getirmesiyle, arkasından Rüzgar Canikli'nin çocuğunun kaçırılmasıyla aslında Nurettin Canikli üzerinde odaklanan ve örtbas edilen bir cinayetle karşı karşıyayız. Ve burada yani hakimler, savcılar, kolluk kuvvetleri göz göre göre ortada adli tıp raporları var.
Evet.
Herhangi bir şey yapmıyor. O kadar ki Türkiye'nin en saygın, en çok izlenen, en saygın demeyeyim de en çok izlenen, en çok yüksek reytingli bu tür cinayetleri, bu tür soruşturmaları canlı yayında çözen ve kamuoyunda büyük karşılığı olan bir isim bile Müge Anlı buradan geri adım attı.
Evet.
Şimdi siz bu ses kaydıyla aslında...
Ve Serdar Bey, şu da var, onu da ayrıca belirteyim. Müge Anlı'ya ben ulaşmadım. Kendileri bana ulaştılar. Bu 10 Ekim 2018'de Ey Nesil Evlat mitingi yapmıştık.
Evet.
Ondan sonra bizzat kendileri bana ulaştılar. Müge Anlı böyle bir yalan da söyledi mahkemeye.
Ne dedi?
Müge Anlı mahkemeye Şaban Vatan'a biz değil, Şaban Vatan bize ulaşmıştır diye bir beyanda bulunmuş mahkemeye.
Anladım.
Ben bunu zaten belirttim.
Şimdi ben çok, çok, çok özetle bir kez daha şunun üzerine gitmek istiyorum. Bu davayı Türkiye günlerce, aylarca konuştu. Ve bugün yanılmıyorsam Anayasa Mahkemesi'nde değil mi dosya?
Evet, Anayasa Mahkemesi.
Şunun üzerine geçersek, Nurettin Canikli'nin bu dosyayla ilgisi nedir? Yani niye bunun duyulmasını istemiyor?
Nurettin Canikli,
Niye bunu örtbas etmek istiyor? Bir kere oradan başlayalım.
evet, oradan başlayalım. O olay gerçekleştikten hemen sonra olayı yapanlar o işte Coşkun Somuncuoğlu'na haber veriyor. Coşkun Somuncuoğlu oğlunu oraya, Mehmet Ali Somuncu oğlunu gönderiyor. Mehmet Ali Somuncu zaten benim yavrumu tanıyor, Rabia Naz'ımızı. O metruk evden.
Evet.
Ve metruk evden alıp, tabii Naz o anda baygın halde. Çünkü almış olduğu hasar da zaten bayıltma durumu oluşturuyormuş. Bunu da bir uzman doktor söylemişti.
Evet.
Ve o durumuyla beraber evimizin olduğu yere, mahalle içi yola, iş yerimizin önüne sırt üzeri bırakıyor. Ve o anda karşıdan Mürsel Küçükal belirince bunlar bir panikle hemen arabalarına binmişler. Okul çantasını da aracın içine bırakmışlar. Bakın orası da çok önemli bir nokta. Okul çantasını da o aracın, evet, okul çantası aracın içinde bırakmışlar ve ondan sonraki süreçte tabii bize haber ulaştı.
Evet, biliyorum. Okul çantası çok önemli.
Biz hastaneye gittik. İşte onlar o andan itibaren gereken görüşmeleri yapmışlar. Bu görüşmeler Coşkun Somuncuoğlu, Nurettin Canikli diyalogları.
Ve tabii ki biz hastanede kızımızı kaybettik. Saat 19'a gelirken doktor açıklama yaptı ama kızımız yaşıyordu. Benim hastanede elimi sıkmıştı. Çünkü burada şöyle bir şey olmuş. Rabia Naz'ımızı Mehmet Ali Somuncu bulunduğu yere bıraktığı anda gözünü açmış. Bakın gözünü açmış. Ve o anda da o panikle hareket etmişler ya, Mürsel Küçükal falan görünce hareket etmişler.
Korkunç, korkunç bir şey.
Hatta Mürsel Küçükal'ın da yanında, yani Rabia Naz'ı bıraktıkları yerden 15 metre ileride yanında araçla durmuşlar. Patinaj yapıp kalkmışlar. Hızla, süratle kalkmışlar. Betonda lastik izi vardı. Bunu bile polis dikkate almadı. Bakın bunu dahi polis dikkate almadı. Ve ondan sonraki süreçte işte bizim hastane sürecimizdeyken bunlar bizim hemen ardımızda Mehmet Ali Somuncu tekrar oraya gelmiş. Polislerin yanına. Ve kullandığı ifade şu. Rabia Naz'ı en son ben gördüm. Ören yolu kavşağındaydı. Elinde dondurma vardı, yiyordu. Bir elinde de nazar boncuklu market çantası vardı. İşte
Market çantası.
ona ben şey demiştim. İşte öğlinde de sen dondurma yiyordun Naz. Onu da bana ver ben yiyeyim. Ne abi, nereye gidiyorsun? Eve gidiyorum. Az önce Berkay'ı bıraktım. Keşke olsaydın sen de götürseydim demiş. Demesi de bu. Berkay da Muhammed Vatan'ın oğlu. Ya Rabia Naz da aynı İmam Hatip'te okuyorlar ama Berkay ondan 2 sınıf üst sınıfta. Ortaokul son sınıfta.
Evet.
Ve böyle bir durumda süreçteyken bunlar polise böyle bir ifade vermiş Mehmet Ali Somuncu ama polis bunu kayda almamış. Tabii o araç Giresun İl Emniyeti'ne, olaydan sonra Giresun İl Emniyeti'ne gitmiş. Ve o Giresun İl Emniyeti ile ilgili ben kamera kaydı istedim. Bakın olaydan sonraki zamandan yarın sabahı saat 9'a kadar Giresun İl Emniyet Müdürlüğü'nün dışarıdaki tüm kamera kayıtlarını talep ettim. Yapmadılar. Ve Giresun Emniyeti ilk kez bir olayda iki tane polisini, sivil polisini olaydan 1,5 saat sonra Görele Devlet Hastanesi'ne gönderiyor. Okul çantasını gönderiyor. İnceleme yapan Selim Aktaş 18.50'de incelemeye başlıyor. Saat 20'de incelemeyi bitiriyor. İnceleme bitmediği halde, bakın inceleme bitmediği halde incelemeyi bitirip gidiyor. İncelemenin bitmeyen kısmı da belirtilen o 4.30 uzunluğunda yola doğru uzantılı veranda. Oranın incelemesini yapmadan çünkü gelen telefonla Görele'ye geçiyor. Çünkü orada okul çantasını Selim Aktaş teslim almış. Polislerden teslim alıyor. Ve Eynesil'e geliyorlar bir daha saat 21'de. Selim Aktaş saat 21'de tekrar apartmana gelip terasa çıkıyor. Ve yanında inceleme çantasıyla çıkıyor ama inceleme yapmıyor. Çıkıp hemen iniyor. Bakın bunun şahitleri var. Çıkıp hemen iniyor.
Evet.
Çünkü okul çantasını o anda bırakmış.
Ve saat 20'de incelemeyi bitirdiği zaman Eynesil Emniyetinden bekçi görevinde olan bir polis memuru saat 20'ye kadar, 18.50'den 20'ye kadar apartmanın giriş kapısında bekletilmiş. Bunun da ifadesi var. Ve ifadede belirtiyor ki Mehmet Bodur, saat 20'de inceleme işi bitmişti. Terasta incelemişlerdi, okul çantası yoktu. O da ayrıca belli. Bu Selim Aktaş,
Ya neresinden bakarsanız bakın delil karartma, yani burada kolluğun kurtu, her şey ortada.
her şey ortada.
Adli tıp raporunda trafik kazası olduğu, yani trafik kazasına, araba çarpmasına bağlı ölüm olduğu, iç organ hasarı olduğu gün gibi ortada.
Evet.
Yani bu akıl alacak gibi değil.
Serdar Bey şöyle bir şey de var.
Fakat
Onu da belirteyim. Bakın.
geçen gün konuşurken siz bana bir olaydan daha bahsettiniz. Bir çocuk daha mı öldürüldü?
Alucra.
O olay neydi? O neydi?
Alucra 2,5 yaşındaki çocuk Muhammed Karslıoğlu. Bununla ilgili Nurettin Canikli bana mesaj attı.
Evet.
Neden, nasıl mesaj attı? 25 Şubat 2019 tarihinde Nurettin Canikli'nin ismi Twitter'da gündem olunca işte Metin Can'ın ve benim yayınımla beraber 25 Şubat bu saatlerde Süleyman Soylu'nun danışmanı beni aradı. Ve 26 Şubat sabah saat 9'a randevu verdiler bana görüşmek için. Hemen gündem olunca.
Evet.
Ve saat 9'dan itibaren ben Süleyman Soylu makamında görüşürken, o koşturma içindeyken saat 8'i geçerken sabahtan, bakın sabah saat 8 civarı Nurettin Canikli bana bir destan gibi savunma ve aynı zamanda da o Alucra olayıyla ilgili Muhammed Karslıoğlu cinayeti, onunla ilgili de kardeşimle ilgili bu durumla bazı açıklamalar yapmışsınız. Bunun mahkeme sonucu var.
Bu kayıtlar duruyor mu?
Bu mahkeme sonucu.
Bu kayıtlar duruyor mu?
Bu kayıtlar var bende. Onları da tekrar bakarım geçmiş arşivden gönderirim size.
Var, tamam. Tamam.
O kardeşimin mahkeme sonucu bende var. Size gönderirim, yayınlarsınız inşallah diyor. Bakın. Ben de dedim ki gönder.
Yayınlarım, yayınlarım.
Gönder dedim. Göndermedi. Çünkü o olayda nasıl bir şey olmuş Serdar Bey biliyor musunuz? Olayın savcısı Sultan Savcı. Kadın savcı. Olayın savcısı itfaiyenin tuttuğu o ifadeye inanmıyor.
Evet.
Çünkü itfaiye o zaman demiş ki anneyi komşular kurtardı. Çocuk dumandan boğuldu, öldü. Savcı çocuğun feci şekilde yanarak olduğunun teşhisini yapıyor. Ve araştırmalarını da yapıyor. Bunun üzerine gidiyor. O kadını da Şebinkarahisar cezaevine attırıyor. Kadın Şebinkarahisar'da mektup yazıyor Asım'a diye.
Kadınla ilişkiye giren kim?
Valla o zamanki şu durum var. O zamanki durumla ilgili Durmuş Canikli zaten mahkeme süreci yaşayan, hani mahkeme durumu yaşayan kişi. Nurettin Canikli de bunu belledi.
Yani Nurettin Canikli'nin kardeşi.
Evet, kardeşi, öz kardeşi. Durmuş Canikli ile ilgili durum oldu.
Öz kardeşi.
Evet.
Bu kadınla ilişkiye giriyor. Kadın ilişkiye girerken yan odada çocuğu bırakıyor.
Gece saat 12'de çocuğu evde bırakmış.
Yangın.
Hayır hayır. Gece saat 12'de çocuğu kadın kendi evine kilitlemiş. Elektrik sobasını yakmış.
Evet.
Öyle evden ayrılmış.
Evet.
Gece saat 2.30'da da ev elektrik sobasından yanıyor. Evde kimse yok. Çocuk var sadece.
Çocuk da yanarak ölüyor.
Çocuk feci şekilde yanarak can veriyor.
Çocuk yanarak ölüyor.
Evet. Ve tabii ki bu mektuptan sonra devreye giriyorlar Canikliler. Sultan Savcı'yı Polatlı'ya gönderiyorlar. Uzaklaştırıyorlar oradan. Yerine Alemdar Savcı'yı,
Bakar mısın ya? İnanılır gibi değil ya.
bakın yerine Alemdar Savcı'yı dosyaya dahil ettiriyorlar. Alemdar Savcı tekrar itfaiyenin o tuttuğu talimatlı rapora göre, yani anneyi komşular evde kurtarmış, anne evde gibi göstermişler, evde yok. Ve çocuk dumandan boğulmuş ölmüş durumu yapmışlar.
Evet.
Çocuk feci şekilde yanmış. Şimdi bu durum tabii ki Giresun'un en son 3. sıra milletvekili olan Sabri Öztürk. Bakın Sabri Öztürk'ün avukatı bu duruma müdahil olan bir durumda. Takip eden. Ve Sabri Öztürk'le ben bu durumu görüştüm.
Evet.
Sabri Öztürk bu durumu inkar etmedi. Sadece benim hakkımda bazı şeyler söyledi dedi Sabri Öztürk. Benim hakkımda söylenen durumlarla ilgili ben herkese dava açtım dedi. Sabri Öztürk o davayı açıklamak zorunda. Kendisi de bir avukattır. Bırakın milletvekilliğini. Kendisi bir hukukçudur, avukattır, açıklamak zorunda. Ve bu aile daha sonra bir araya getirtiyorlar. Kocaeli'deler. Bakın Kocaeli'de.
Evet.
Ve bu ailenin, yani çocuğun dayı tarafına da mezbahane ihalesi verilmiş Alucra'dan sus payı olarak. Tepki göstermişler olaydan sonra. Tabii bu olayın Alucra'da çok büyük çalkantısı olmuş. Ben kızımın olayından sonra bu olayı öğrendim. Tüm Giresun'daki siyasetçiler, AK Parti siyasetçiler bu olayı biliyormuş. Ne yazık ki Giresun'daki tüm AK Parti siyasetçiler bu olayı biliyormuş. Böyle bir utanç verici bir hal içinde o adamın elini sıktılar yıllarca. Peşine gittiler. Ve Rabia Naz'ımızın sürecinde işte bu durumlar ortaya geldi. İşte kayyum şirketlerdeki Nurettin Canikli'nin yolsuzlukları. Bakın ben Nurettin Canikli'ye dava açtım. Soruşturma başladı ve şu anda ben müşteki durumdayım. Nurettin Canikli sanık durumunda, Fatih Salih Paşaoğlu sanık durumunda, Recep Çörekçi sanık durumunda, İsmail Özkaya sanık durumunda, Coşkun Somuncuoğlu sanık durumunda, Müge Anlı sanık durumunda, Muhammed Vatan sanık durumunda. O beyanın içinde hepsi var. Bunların hepsi incelenecek. Ve tahkikat devam ediyor. Bu Cimer kanalıyla oldu.
Anladım. Anladım.
Onu da ayrıca belirteyim. Cimer kanalıyla oldu. Ben Şubat 2019'da.
Ben gördüm. Ben gördüm. Cimer'e yazmışsınız. Onu da gördüm.
Evet.
Ama benim gördüğüm yani bu ancak iktidar değişiklikten sonra mahkemeler, HSYK yapısı değiştikten sonra çok rahatlıkla çözülecek bir davalar bu.
Evet.
Her iki dava için de söylüyorum.
Umarım.
Ve çok ağır ceza gerektiren şeyler bunlar.
Umarım. Evet.
Yani sonuçta burada cinayetten bahsediyoruz. Üzeri örtülen, yani medyasıyla, siyasetiyle, emniyetiyle, yargısıyla gerçekten neresinden
Serdar Bey, Coşkun Somuncuoğlu bu işte profesyonel. Daha önceden böyle bir durum yaşamışlar. Bakın 1983 yılında. Ben 78 doğumluyum. 1983 yılında Coşkun Somuncuoğlu'nun abisinin oğlu evinin önünde diğer abileri olan kişinin kamyonun altında kalmış. 9 yaşındaki çocuk.
Ve bu olayı tutmuşlar o dönem bu Ören Beldesi yoluna giden yol üzerindeki evlerin olduğu yer. Yani bizim evimizin, bizim ikametgahımızın olduğu yerin 300 metre yukarısında bir mesafe. Ören yolu, Ören Beldesi'ne giden istikamettir. Oranın dolmuş şoförleri olan bütün dolmuş şoförlerini o zaman sürecinde karakola çekmişler. Ve orada karakol komutanı belirttiği durum şu olmuş. Bakın biri de benim öz amcamdı. Ali Mehmet Vatan. O zamanlar Ören Beldesi'nde şoförlük yapıyordu. O anlattı. Bakın o bizzat anlattı.
Evet.
Komutan bize dedi ki dedi bu çocuğun durumunu biriniz üstlensin.
Evet.
Biz de dedi ki dedi biz niye üstlenelim? Bu çocuk durumu kim ne yaptıysa, kim çarptıysa o üstlenmelidir dedi. Bizden bu sonucu alamadılar dedi. Ondan sonraki süreçte bir başkasını bu işe suçlu göstermişler. Nasıl biliyor musunuz? O çocuğun yanındaki olan çocuğa demişler ki sen kahverengi araba de ifadede. Çocuk da öyle diyor. Ve o kahverengi araba kim var Ören Beldesi'nde? Bir araba. O kişi de hapse atıyorlar. 15 gün sonra durum ortaya çıkıyor. Ve hatta o zaman Giresun ilinden olay yeri inceleme gelmiş jandarma olarak o tarihte. Jandarma olarak. Ona rağmen o kamyonun şaftında ve jantında kan lekeleri olmasına rağmen olayı farklı yönlere çevirmişler. Bunlar bu konuda profesyonelmiş. Ve bir durum daha var.
Evet.
Rahmetli Bülent Ecevit'e 1976 yıllarında Google'da da yazardır. Silahlı saldırı olmuştu.
Gayet iyi biliyorum.
O silahlı saldırıyı yapan Mehmet Somuncuoğlu, Coşkun Somuncuoğlu'nun babası belediye başkanı, Demokrat Parti'nin belediye başkanı o zamanlar.
Evet.
Ben bunları da daha sonra öğrendim. Bakın neler çıktı karşıma. Nurettin Canikli'nin durumları neler çıktı karşıma. Yani ama devletimiz bu konuda hassasiyetini göstermek zorundadır. O 1983 yılındaki cinayeti dahi ortaya getirmek zorundadır aslında.
Maalesef.
Bakın onu dahi ortaya getirmek zorundadır.
Tabii, tabii. Aynen. Aynen. Şaban Bey çok teşekkür ediyorum. Bir yandan Rüzgar Hanım'ın
Ben şunu da belirteyim Serdar Bey, bu okul çantası ile ilgili.
Evet.
İşte bu olay yeri inceleme polisi bir yıl süresince, bakın bir yıl süresince bize şöyle bir beyanda bulundu. Okul çantasını ben buldum dedi. Hatta 28 Haziran 2018 akşamı Görele Emniyetine gittim ben eşimle beraber.
Evet.
Eşim Atika Vatan'la. İlk görüşmemiz oldu olay yeri polisiyle beraber. Telefonda daha önceden aramıştım.
Evet.
Oraya geldi. Biz de oradaydık. Kapıdan girer girmez kameralı bir görüntü. Bakın bu sesli kamera. Emniyetin içinde biliyorsunuz kamera sistemi sesli kayıtlı yapar.
Biliyorum.
Ve o geceki nöbetçiler, polisler de şahit tutmuştum.
Aynen.
Kapıdan girer girmez sordum. Okul çantasını kim buldu? Ben buldum dedi. Ayakta gene. Sonra karşıma geçti oturdu. Tekrar sana soruyorum dedim. Okul çantasını kim buldu? Ben buldum dedi. Nasıl, ne şekilde dedim. İşte ben okul çantasında orada ıslak bir sandalye vardı üstü dedi. Onun altında buldum dedi. İşte içinde bir kitap vardı dedi. O kitabı okudum dedi. Yani kitaba Ali Şen Kapaklıkaya'nın kitabı. Bunları kimsenin anlatamamıştım adlı bir eseri. Aslında hiçbir şekilde intihara bir yöneltici kitap değil, hatta yaşam kaynaklı bir kitap. O kitabın Ayşe'nin ölümü yazan satırına yandan ataş takmışlar Serdar Bey. Kitabın diğer sayfalarında örneğin Rabia Naz'ın parmak izi var ama ataçın olduğu yerde parmak izi yok. Bu nasıl bir şeydir? Eldivenle takılmış. Bakın eldivenle takılmış. Ve bu kişi bir yıl böyle sürece devam etti. Ama HSK müfettişleri Mayıs 2019'da incelemeye gelince bu Selim Aktaş ifade vermiş. Ne demiş biliyor musunuz? Okul çantasını ben bulmadım.
Ne demek?
Saat 23 civarında Eynesil Emniyetindeydim. Gelen haberle ben oraya gittim. Okul çantasını teslim aldım. Evet, okul çantasını bulan Ahmet Yetim, benim kızımın dayısı yani kayınçom ve onun yanındaki arkadaşı Serhat. Nasıl o da saatlerce okul çantası aranıyor. Serdar Bey, saatlerce. Ve biz bu okul çantasını 19'dan itibaren...
Ben size söyleyeyim mi?
Nasıl?
Ben ilk günden beri bu olayın bir cinayet olduğunu biliyorum. Çünkü deliller ortada. Ben yıllarca polis muhabirliği yaptım. O kızın o damdan oraya düşmesi bir kere teknik olarak fiziken mümkün değil.
Evet.
Kaldı ki yani delil diye bir şey var. Bu delil yani kişilerin ifadesi, istediğiniz kadar karartmaya çalışın. Bazı şeyler, hele bu kadar sofistike bir olayı çözmeleri, örtbas etmeleri mümkün değil. Bakın mümkün değil.
Serdar Bey, şöyle bir şey de var. Dosyayı kapatma şekilleri bile.
Siyasi baskılarla oluyor şu anda bu örtbas ediliyor.
Dosyayı kapatma şekilleri dahi enteresan. Önce veranda tarafını, bulunduğu yer hizayı. Dediler ki direkt verandaya temas etmeden düşmüştür. Bununla ilgili rapor da çıkarttılar. Yüksekten düşen bir insanın ciğerleri patlar, dalakları patlar. Rabia Naz'ın ciğeri de sağlam, solmuş çekilmiş ölümden sonra dalak da sağlam. Bakın. İkincisi, hiçbir iz yok. Üçüncüsü, meclis oraya geldiği zaman Meclis Komisyon Başkanı, Aksaray Milletvekili Cengiz Aydoğdu. İki dönemde valilik yapmış, mülki amirlik yapmış olan bir insan. Öyle bir vicdansızlık yaptı ki terasta beraber baktık o gün. Tüm orada gelen milletvekilleri de buna şahitler. Hatta Cemal Engin da bununla ilgili açıklama yapmıştı. Cengiz Aydoğdu dedi ki hayır dedi, burayla hiçbir ilgisi yok çocuğun dedi. Çünkü terasta bir sıra 20 santim yüksekliğinde tuğla var. Onun üzerinde de yatayına 60 santim uzunluk kiremit var. Böyle bir süreç. Buna rağmen ama yan taraf dediler bu sefer. Peki yan taraf fındıklık bahçesi var. 2 metre fındıklık bahçesi doğru balkon var. Ve orada da yine veranda var. Rabia Naz hiçbir yere temas etmemiş. O mavi seyahat aracının önüne gelmiş de oradan sürüne gelip ve o mavi seyahat aracı da Muhammed Vatan yok ettirdi. Bakın şu andaki suç ortağı olan, bu duruma ortaklık eden, maddi bir menfaat karşılığı bu duruma ortaklık eden benim öz kardeşim olan Muhammed Vatan o mavi seyahat aracı işte geçtiğimiz günlerde yok etti. Emniyet şu anda soruşturmasını yapıyor. Ve Süleyman Soylu bu durumu biliyor. Ben hemen kendisine belirttim ama susuyor. Araba Trabzon'a gitti. Araba Trabzon'a gitti. O vicdansız susuyor maalesef. Suç ortağı. Süleyman Soylu Rabia Naz'ımızın altındaki durumun suç ortağı. Çünkü bilerek korudu.
Evet.
Bilerek korudu.
Aynen öyle.
Şaban Bey, çok teşekkür ediyorum. Tekrar başınız sağ olsun.
Ben teşekkür ederim.
Allah adalet yerini bulur ve sadece sizin değil hepimizin artık vicdanı kanamaz.
Çok teşekkürler. Biz kaybımızı yaşadık Serdar Bey. Bizim mücadelemiz bu ülkedeki bütün çocukların adaleti ve güvenliği için. Biz yaşadığımızı yaşadık. Yani biz aile olarak 5 yıldır perişan edildik. Acımızla beraber adaletle de mücadele etmek zorunda kaldık, adaletsizlikle. Ama bizler yaşadık, başkaları yaşamasın. Herkes elini vicdanına koysun. Şurada 14 Mayıs'ta herkes bir seçime gidecek, bir sandığa gidecek. Bu sandık siyasi parti sandığı değil. Bu sandık iyilerle kötülerin kararını verecek olduğu bir süreç. Rabia Naz'ımızın ardındaki sürecin çözülmesi, Leyla Aydemir'in ardındaki sürecin çözülmesi, Berkin Elvan'ın davasının sürecinin çözülmesi, Ali İsmail Korkmaz'ın sürecinin çözülmesi, Sinan Ateş olayının çözümü. Yani o kadar çok olay var ki, yani hepsi AK Parti döneminde olan durum ve hepsinin korumalarını yapmıştırlar.
Çok çok fazla var. Aynen öyle. Aynen.
Bu cinayetleri göz önünde bulundursunlar.
Bu bir çırpıda aklımıza gelenler. Aynen, bu bir çırpıda aklımıza gelenler.
Evet.
Ama dediğiniz doğru.
Evet.
Rabia Naz cinayeti Türkiye'de siyasetin ve yargının ve emniyetin bir üçgen şeklinde bir ufacık bir kız çocuğunun ölümü üzerinden çıkar çatışmaları ortaya çıkmasın, oradaki ilişki ağı ortaya çıkmasın diye üzerine yattıkları, örtbas ettikleri büyük bir skandal, büyük bir faciadır aslında. İşin içinde gördüğümüz gibi medyada var.
Serdar Bey, Kaymakam Bey'i de öldürdüler. Bakın Rabia Nazım'ın döneminde Eynes ilçesinde kaymakam olan Yılmaz Kurtbey'i de öldürdüler. Yılmaz Kurtbey intihar değil, öldürülme.
Nasıl? Kim? Bir dakika, konuyu ben bilmiyorum.
Aydın Kurucak kaymakam oldu. Rabia Nazım'ın olayından 3,5 ay sonra ve Eynes'ten ayrılırken mülki amir yetkisini kullanarak cinayet soruşturması başlattığı için Yılmaz Kurdu 2 Nisan 2021 tarihinde kafasının sağ tarafına bakın, şu harekete bir bakın.
Evet. Evet.
Tek kurşun. Bu elde olur değil mi? Barut ateşleme izi. Her iki elinde de barut ateşleme izi çıkıyor.
Evet, oldu.
Bakın her iki elinde de, hem sol elinde hem sağ elinde barut ateşleme izi çıkıyor. Ben bunu araştırmasını da yaptım.
Adı neydi?
Yılmaz Kurt.
Kaymakam.
Evet. Kaymakam Aydın Kuruca 155 kilometre mesafede öldürüldü.
Ben bunu
Aydın Didim'de öldürüldü. Aile olayın üzerine gidemiyor. 6 ayrı dosyası devam ediyor. Hatta ben 9 Nisan 2021 gecesi saat gece 1.30'da emniyete bu konuyla ilgili beyanda bulundum. Hala onunla ilgili cevap da gelmedi. Kaymakamı öldürenler de Rabia Nazım'ın ardındaki katil olan kişilerdir. Kaymakam Bey'i de susturmak için öldürdüler. Bunun bizzat sorumlusu Süleyman Soylu'dur. Çünkü Kaymakam Bey Süleyman Soylu'nun yetkisindedir. Onun kaymakamıdır. Onun bakanlığının kaymakamlığını yapmaktadır. Devlete kurşun sıkıldı. Süleyman Soylu bununla ilgili hiçbir şey yapmadı. Ve Çaykaralı. Bakın Kaymakam Bey Çaykaralı. Ben buradan son kez şunu da seslenmek istiyorum. Bütün Çaykaralı kaymakamlara meslektaşınızın davasına sahip çıkın. 1000'e yakın Çaykaralı kaymakam var bu ülkede. Meslektaşınızın davasına sahip çıkın. Meslektaşınız öldürüldü.
Bir dakika, bir dakika.
Cansız bedeni bulunmadan 1,5 saat önce korumasına ve şoförüne hakkınızı helal edin diye mesaj atmış.
O mesajı da ben öğrendim. Hatta kardeşine de gitmiş. Aynı standart mesaj herkese. Ve kardeşi bu konuyla ilgili diyor ki benim kardeşim asla o kelimeyi kullanacak durum değildir. Hani inşallah demez. Bakın o önemlidir. Mesela şu anda biz görüşürken ben mesela umarım derim. Nasıl umarım derim? Eski zamanda olsam inşallah derdim. Şu anda 5 yıldır bir mücadele içinde olduğum için, yani sürekli röportajlar da yaptığım için umarım kelimesini ne zaman kullanmam gerektiğini biliyorum değil mi? Bu da öyle bir şey. Anlatabildim mi? Ben abisiyle kardeşiyle görüştüm.
Evet.
Yanıma da geldi hatta. Şu anda hepsi de çekimser durumda. Hiçbir şekilde hareket edemiyorlar. Çünkü devlet memurları oldukları için. Ama Kaymakam Bey ne yazık ki 3 çocuk babası öldürüldü. Ve intihar dediler bakın. Şöyle bir düşünün. 155 kilometre mesafeye hangi insan gider de intihar eder? 155 kilometre mesafe. Yani Trabzon il sınırından Ordu'ya kadar bir mesafe düşünün.
Didim'e gitmiş galiba.
Ben kendi mevkimden diyorum. Yani Eynes ilçesinden. Orası da 155 kilometre. Ben intihar edeceksem niye Ordu'ya gideyim ki? Ve artı niye bu şekilde bir durumda hem sağ elimde hem sol elimde barut ateşleme izi olsun? İşte az önce onu söylüyordum. Ben bunu araştırdım. İki durum dediler. Ya silah, olaydan hemen sonra her iki eline tutuşturma ya da adli tıpta şaibe. İşte Rabia Nazım'ın adındaki adli tıp şaibesi, Aleyna Çakır davasının adli tıp şaibeleri. Böyle birçok olaylar var maalesef. Adli tıp bu ülkenin namusudur. Artık bu durumların düzeltilmesi gerekir. Makamlar riyaketi oluşması lazım. Gerektiği gibi yapılması lazım. Bizim mücadelemiz budur. Bizim mücadelemiz AK Parti değildir. Bizim mücadelemiz o kimliğe bürünüp de, siyasi güç kimliğine bürünüp de katillerin korunmasına, tecavüzlerin korunmasına, ortaklık edenler, destek verenler, örtbas talimatı verenler aynı katiller gibi yargılanmalıdır. Biz bunu talep ediyoruz.
Devlet nerede, devlet nerede, devlet nerede?
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim. Ben.